Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kavanozda dolmalık biber saklayacağım arkadaşlar. Dolmalık biberlerimi büyük olanları poşete koydum, buzdolaba koydum. Bu küçükleri de kavanozda saklıyorum arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak size anlatacağım. Böyle baş parmağımızla biberleri hepsini açmışım. Birkaç tane de size göstermek istedim. Baş parmağımızla bu şekilde ortadan batırarak temizliyoruz. Biberlerimi daha önce yıkamıştım arkadaşlar. Bu şekilde.
Oldu anne. O da bak.
Evet arkadaşlar, baya bir biber aldı. Saymadım. Talha da bu arada bana yardım ediyor. Bir tane daha küçük koyacağım. Biberleri de kırmadan koyuyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da böyle göz kararı elma sirkesi. Üzerine soğuk suyu ilave ettik. Kavanozumuz tam ağzına kadar dolduruyoruz. Kapaklarımız yeni ve düzgün olsun arkadaşlar. Bozuk kapak olmasın. Bu şekilde bırakıyoruz. İkinci kavanozuma geçtim. Böyle kavanoz herkesin evinde herhalde vardır. Reçel kavanozu, zeytin kavanozu, tüm kavanozlar olabilir. Yeter ki kapaklarımız yeni ve bozuk olmasın, yeni olsun arkadaşlar. Tuzumu ilave ettim. Elma sirkesi bir tatlı kaşığı kadar.
Şimdi arkadaşlar böyle bir tencereye kavanozlarımızı böyle ters çeviriyoruz. Kenarda iki tane küçük kavanoz da olabilir arkadaşlar. Suyu ilave ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ocağın üstüne bırakacağız. Yüksek ateşte fokur fokur oldu mu ateşi kısacağız. Tam bir saat böyle kaynatıyoruz kısık ateşte. Evet arkadaşlar, şu an fokur fokur oldu suyumuz. Ocağı artık kısacağız. Yaklaşık bir saat kısık ateşte kaynayacak. Bir saatten sonra kapatacağız arkadaşlar. Sabaha kadar bu sıcak suda kavanozlarımız bekleyecek. Evet arkadaşlar, kısık ateşte tam bir saat kaynadı. Zaten renginden de belli oluyor. Ben bu videoyu gece çektim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ocağı kapatacağım. Sabaha kadar sıcak suda kavanozlarımız bu şekilde beklesin. Kavanozlarımı akşam sıcak suda bıraktım. Şu an sabah tekrar çekim yaptım arkadaşlar. Kavanozumu şimdi çıkartacağım. Üstündeki suya bakınız. Tam buradadır. Şimdi kavanozlarımı çıkartacağım. Artık düz bırakacağım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bozulma olmuyor. Yeter ki kapaklarınız yeni olsun. Eğer böyle suda kaynattığınız zaman suyu giderse, buralara kadar gelirse onu açın, yemek yapın. Demek ki o kapak tam tutmamış. Ben o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunları da kışa saklıyorum. Eğer elinizde fazla biberiniz varsa bu işlem kesinlikle hem pratik hem de buzdolabımızda yer kaplamıyor arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.